Herkese merhabalar. Tuğçe ile Yaşam'a hoş geldiniz. Hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Görüşmediğimiz bir haftadır. Umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Bizler gayet iyiyiz. Çok şükür bir yaramazlık yok. Bugün çok özel ve önemli bir gün. Ben de bugünün hatırına ve anısına bir şeyler yapmak istedim. Birkaç konuşma gerçekleştirmek istedim. Ve siz değerli arkadaşlarıma ve kadınlara bir şarkı armağan etmek istedim. Tabii ki 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nden bahsediyorum. Bu videom bir hafta yayında olacak. Yani salı, çarşamba veya perşembe günü izleyenler de bu videodan keyif alırlar umarım. Bir hafta boyunca yayında kalsın, bir hafta boyunca konuşulsun, dinlensin, hiç problem değil. Çünkü bizler için gerçekten özel ve önemli bir gün olduğuna inanıyorum. İlk önce kutlamamı yapayım tabii ki de. Tüm kadınlarımızın, tüm o güzel kokulu, tatlı, harika kadınlarımızın bu özel ve önemli gününü kutluyorum. Annelerimizin, teyzelerimizin, halalarımızın, yengelerimizin, <laughs> tüm sevgili kadın arkadaşlarımızın ve dostlarımızın bu güzel gününü kutluyorum. Kadınlar çiçektir elbette. Çiçekler nasıl güzel ve narinse kadınlar da aynı o şekildedir. Çok üzülüyorum ki ülkemizde ne yazık ki hala şiddete maruz kalan, dövülen, dayak yiyen, hatta çocuklarının gözü önünde, söylemek bile istemiyorum o kelimeyi ama öldürülen kadınlar var. Lütfen artık kadınlarımız şiddete maruz kalmasınlar. Lütfen kadınlarımıza hak ettiği değeri verin. O döven, çocuklarının gözü önünde hatta öldüren, insan diyemeyeceğim çünkü insan kategorisinde tabii ki değil onlar. O varlıklar umarım hak ettikleri cezaları alırlar. Kendi yaptıklarından çok daha ağır ve fazla cezalarla hak ettikleri yerde olurlar. Artık toplumumuzda kadına bu şekilde el kaldıran, döven, öldüren, kadını görmezden gelen varlıklar istemiyoruz. Olmasınlar onlar hayatta. Gerçekten bu konu açıldığı zaman inanılmaz sinirleniyorum. Şu anda video çektiğim için kendimi tutarak konuşuyorum. <laughs> Belki fark etmişsinizdir. Yani onlar tabii ki en kötü sözleri hak eden varlıklar. Ama tabii YouTube camiasında da birazcık temkinli olmak da gerekiyor. <laughs> Ama sizler zaten benim ne demek istediğimi anladınız. Sizlerin de içinden geçen şeyleri ben burada söylediğimi ve biliyorum. Tabii ki aynı duyguları paylaşıyoruz. İnsan olan herkes aynı duyguları paylaşır. Kadınlarımız daima güçlüdür.
Her zaman her yerde ne isterlerse onu yapıp başarabilirler. Her zaman mutlu olmalılar. Mutlulukları gözlerinden okunmalı ve etraflarına ışık saçmalılar. Yüce Atamızın söylediği o muhteşem söz benim her zaman böyle tüylerimi diken diken eder. Ne demiştir? Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükseltilmeye layıksın demiştir. Gerçekten muhteşem. İşte atamızın farkı ta kaç yıl öncesinde söylemiş. Muhteşem bir söz, kadına verdiği değer işte buradan anlaşılıyor. Peki Peygamber Efendimizin kadınlar için söylediği söze ne demeli? Cennet anaların ayakları altındadır. Bu da gerçekten böyle tüylerimi diken diken eden harika bir söz. Daima kadınlarımız mutlu olsun, kadınlarımız güçlü olsun. Kadınların önüne engel koymaya çalışan, köstek olmaya çalışan o varlıklar inşallah hak ettikleri yerlerde olsunlar. Bir de arkadaşlarım sizlere bu Dünya Emekçi Kadınlar Günü nasıl ortaya çıkmış ve nereden yayılmış birazcık da bunları söylemek istiyorum. Kendi araştırdığım ve öğrendiğim kadarıyla. 8 Mart 1857'de Amerika'nın New York kentinde 40 bin dokuma işçisi daha iyi şartlarda çalışabilmek adına bir tekstil fabrikasında greve başlamışlar. Bu grev esnasında da polislerin saldırısına uğramışlar. Polisler işçileri fabrikaya kilitlemiş ve dışarıya çıkamasınlar diye de barikatlar kurmuşlar. Ardından fabrikada bir yangın çıkmış ve işçiler hem kilitli oldukları için hem de polislerin kurduğu barikatlar yüzünden kendilerini dışarıya atamamışlar. Ve bu yangında 120 tane kadın işçi yanarak vefat etmiş. Olay aslında işte buradan başlıyor arkadaşlarım. 8 Mart buradan geliyor. Daha sonra 26-27 Ağustos 1910 tarihinde yapılan bir kadınlar toplantısında Almanya Sosyal Demokrat Partisi önderlerinden Clara Zetkin 8 Mart'ta o çıkan yangında hayatını kaybeden o kadın işçiler anısına o günün Dünya Kadınlar Günü olmasını teklif etmiş. Bu teklif onaylanmış ve ondan sonra da Amerika'da başlayarak tüm dünyaya yayılmış ve Dünya Emekçi Kadınlar Günü böylelikle ortaya çıkmış arkadaşlarım. Türkiye'de ise 1921 yılından itibaren 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlanmaya başlanmış. Yurdumuzda yalnız bir 80 darbesi döneminde 4 yıl boyunca yani 80 ile 84 yılları arasında kutlanamamış. Ama 84 yılından sonra günümüze kadar da 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü hiç atlanmamış ve her yıl daha da katlanan bir Toplulukla bugün kutlanmış arkadaşlarım. Gerçekten özel, önemli, aslında bir o kadar da acı bir gün diyebiliriz. O yüzden ben de atlamak istemedim elbette. Evet sevgili arkadaşlarım, kutlamamı yaptım. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü hakkında edindiğim bilgileri de sizlerle paylaştım. Gerçekten çok önemsenmesi gereken, atlanmaması gereken biz kadınlar için önemli ve özel bir gün. Şimdi sıra şarkımızda. Ben çok severek seslendirdim bu şarkıyı. Umarım sizler de benimle beraber söylersiniz, keyifle dinlersiniz. Kapanışta yine burada olacağım. Sizleri karşılayacağım. Çaylarınızı, kahvelerinizi inşallah hazır etmişsinizdir. Beni dinlerken bir yandan eşlik eder, bir yandan da yudumlarsınız. Şarkılar seni söyler diyoruz. Huysuz ve tatlı kadın diyoruz. Keyifli dinlemeler.
Şarkılar seni söyler, dillerde name adın, dillerde name adın. Şarkılar seni söyler, dillerde name adın, dillerde name adın. Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın, huysuz ve tatlı kadın.
Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın. Huysuz ve tatlı kadın. En güzel günlerimi demek bensiz yaşadım. Demek bensiz yaşadım. Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın. Huysuz ve tatlı kadın. Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın. Huysuz ve tatlı kadın.
Tekrar hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Kapanış için sizi burada bekleyeceğimi söylemiştim. <laughs> Nasıl buldunuz? Umarım beğenmişsinizdir. Siz de benimle birlikte bu güzel şarkıyı seslendirmişsinizdir. Belki siz de duygulanmışsınızdır. Başka başka yerlere götürmüştür bu şarkı sizi. Gerçekten ezgisi, sözleri, tınısı inanılmaz güzel. İnsanın böyle tüylerini diken diken eden bir şarkı. Ben ne zaman duysam, dinlesem veya kendim söylesem çok duygulanıyorum. Çok farklı yerlere gidiyorum. İyi ki böyle güzel şarkılarımız var. Ve tüm güzel kadınlarımıza armağan olsun huysuz ve tatlı kadın. <laughs> Önümüzdeki hafta pazartesi bir gezi videosu ile karşınızda olacağım. Şimdiden söyleyeyim. Ben aslında bu pazartesi günü için çekmiştim o videomu. Fakat 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü atlamak istemedim. O yüzden gezi videomu bir sonraki pazartesi yayınlamaya karar verdim.
Çok güzel bir yerde olacağız. Çok güzel bir yerde yürüyüş yapacağız sizinle birlikte. O videomu da kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ederim. <laughs> Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlarım varsa takip edebilirler. Her zaman her yerde başımın üstünde yeriniz var. Çıkın çıkın gelin. Her zaman beklerim. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla ve musmutlu kalın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Beni takip etmeyi ve benimle olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.